Rover 820 si aracımızın sente işaretlerini göstereceğim. Ola ki bu kasnakları çıkardık. Şimdi biz motoru topladığımız için bu kasnakları çıkarmıştık. Takarken kasnaklar birbirleriyle birebir aynı olduğu için egzozdaki kasnağı emmeye, emmedeki kasnağı egzoza takmamızda bir sakınca yok. Ama her iki kasnağı da egzantrik miline takarken iki farklı yönde takılabiliyor bu kasnaklar. Birbirlerine 180 derece ters olabilecek şekilde takılıyor. Kendi kendine 180 derece olacak şekilde. Bunun için de bu kasnağı takmadan önce emme egzantriği üzerinde ve egzoz egzantriği üzerinde birer tane yüzük var. Şimdi bak, yüzükler şuradan görünüyor. Şunun içinde bir yüzük var. Zaten bu videoyu bulan adam bu yüzükleri biliyor olacak. <laughs> Onda problem yok. Yani şu an görmeseniz de. Egzantrik üzerindeki yüzük üst 45'e bakacak şekilde kasnak takılacak. Egzoz egzantriğindeki yüzük de sol alta gelecek şekilde yüzük takılacak. Kasnaklar o şekilde yerine monte edilecek. Biz aracı ilk başta toplarken sadece şu işaretlere aldanıp bunu da ters taktık, aracı çalıştıramadık. Şimdi toparlamak gerekirse egzoz egzantri üzerindeki şurada bir yüzük var, gama. Sol alt 45'e bakacak. Emme egzantrik üzerindeki gama sağ üst 45'e bakacak şekilde iki tane kasnağı yerine takıyoruz. Emme kasnağının üzerindeki in işareti, yani intake'nin ini bu. Intake giriş demek. Bu giriş manifoldu. Giriş egzantriği. Bu da girişin kasnağı. Üzerindeki in yazısının şu işareti ile egzoz egzantri üzerindeki egzoz kasnağının üzerindeki egzost yazısının yanındaki çentikler birbirlerine bakacak şekilde kasnakları ayarladıktan sonra önce sağ tarafı, yani alttan krank dişlisi, krank kasnağındaki dişliye takıyoruz kayışı. Sonra egzoza takıyoruz, egzoz kasnağına. Bu arada boşluk olmadan, şurada boşluk olmadan. Sonra yine buradaki boşluğu alarak emmenin kasnağına takıyoruz. En son gergiden sıkıyoruz. Bu çizgiler birbirine bakacak. Sıktıktan sonra da yine alttan krank üzerindeki 19'luk civataya bir anahtar takıp elle çevirin. Krank iki tur attığında bunlar bir tur atmış olacak. Hem içeride yanlış takma riskine karşı bir vuruntu, subapla piston çarpışması sesi geliyor mu, takılması. Bir de bir tur attıktan sonra bu dişler, bu işaretler tekrar birbirine denk geliyor mu diye test ederseniz daha sağlıklı bir sonuç olur. Biz şimdi videoyu hiç kapatmadan marşa basacağız. Bakalım ne oluyor. Hadi bas bakalım.
<laughs> Anahtar bagaj kapağında takılı kal. Bak, rolanti daha düzgün değil mi şu an? Biz yine trigeri 3. ayarlayışımız. Sıkarken, gergiyi sıkarken kesinlikle genelde egzoz tarafı bir diş kayıyor. Ona dikkat edersiniz.